Bugün meydan bambaşkaydı.
Batman'da gençlerle buluştu. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan gençlerin sorularını yanıtladı.
Adına Millet İttifakı dedikleri bu ittifakın içerisinde üçlü olarak yerlerini alıyorlar. Peki kim bu? Terör örgütünün adeta parlamentoya sızmış bir grubu var, değil mi? HDP. Şu anda İyi Parti son dönemde onlara karşı bir tavır içine girdiğini söylüyor. Ne derece samimidir onu tabii bilemiyoruz.
Millet İttifakı'na tepki gösteren Erdoğan, HDP'nin de ittifakın içinde olduğunu söyledi. Doğu ve Güneydoğu'da şehit edilen öğretmen, doktor ve hizmet götüren herkesin sorumlusu olarak PKK ve siyasi uzantısı HDP'yi işaret etti.
Kardeşlerim, yolları yaparken oralarda çalışan bütün o mühendislere, mimarlara oraları zindan eden bu HDP değil mi? Bu PKK değil mi? Bunlar oralarda bizim bu kardeşlerimizi şehit etmediler mi? Benim Aybüke öğretmenimin ne günahı vardı ya?
Şehit yakınına küfreden İyi Partili Lütfü Türkkan'a da tepki gösterdi Cumhurbaşkanı. Partisinin başındaki hanımefendinin yapması gereken milletvekilliğine son vermektir dedi.
Onun partisinin başındaki hanımefendinin de yapması gereken bir şey vardır. Yapması gereken nedir? Sadece görevden almak değil, onun milletvekilliğine de son vermektir. Eğer bunu yapamıyorsa bu demektir ki o da ona iştirak ediyor. İYİ Parti'den malum bir kişinin üstelik bir şehit ailesine bu şekilde küfretmesi yenilir yutulur bir şey değildir. AK Parti teşkilatının yanı sıra bütün milletimizin bu ahlaksız müptezel adama gereken dersi vermesi lazım.